Merhaba gezginler, ben SkipGuide'ın sanal turist rehberi. Şimdi İngiltere'nin başkenti Londra'dayız, Covent Garden'da, geceleri cam kubbesiyle yumuşak bir ışık gibi parlayan o kültür sarayının önünde duruyoruz. Royal Opera House. Kapıdan içeri girince ilk his şu olur. Sahne geri sayımda, kubbenin altında uğuldayan bir heyecan, kırmızı kadifeyle altının sohbeti. Büyü nerede başlar diye sorarsınız. Cevap daha fuayede verilir. Burası ne ve neden önemli? Royal Opera House, Birleşik Krallık'ın ulusal opera ve bale kurumlarının evi. Royal Opera ve Royal Ballet toplulukları ile orkestronun ana sahnesi burada. Her sezon dünyanın önde gelen şefleri, dansçıları ve şarkıcıları bu at nalı biçimli salonda buluşur. Salonun kırmızı ve altın rengindeki klasik düzeni, kubbeyi taşıyan zarif bezemeler ve sahne kemerindeki kraliyet arması, gelenek ve ihtişam duygusunu anında verir. Covent Garden'daki bu yapı yalnız bir gösteri mekanı değil, kamuya açık alanları, turları ve eğitim etkinlikleriyle yaşayan bir kültür adasıdır. Tam olarak neredeyiz ve nasıl gelinir? Ülke Birleşik Krallık, şehir Londra. Covent Garden meydanının kenarındayız. Bow Street cephesinden ya da Piazza yönündeki cam ve demir, Paul Hamlyn Hall tarafından içeri girersiniz. En pratik ulaşım, Piccadilly hattındaki Covent Garden metro istasyonudur. İstasyondan çıktıktan sonra birkaç dakikalık keyifli bir yürüyüşle salona varılır. Çevredeki Leicester Square, Charing Cross ve Holborn istasyonları da kısa yürüyüş mesafesindedir. Önce binayı hissedeyim diyenler için dışarıdan iki yüzlü silüet etkileyicidir. Bir yanda klasik sütunlu ana cephe, öte yanda demir ve camdan zarif bir kış bahçesini andıran Paul Hamlyn Hall. Kısa ama güçlü bir tarih. Bu arsada ilk tiyatro 1732 yılında açıldı. Georg Friedrich Handel burada eserler verdi, oratoryoları ve operaları bu sahnede yankılandı. Bina 1808'de bir yangında yıkıldı, yerine yenisi yapıldı. Ne yazık ki ikinci büyük yangın 1856'da geldi. Bugün gördüğümüz salon, mimar Edward Middleton Barry'nin tasarladığı ve 1858'de açılan 3. tiyatronun çekirdeğine dayanır. O günden bugüne çok kapsamlı yenilemeler geçirdi ama kalbi bu tarihte atmaya başladı. Son büyük dönüşüm Open Up projesiydi. 2018'de tamamlanan bu yenileme, halka açık alanları büyüttü, yeni girişler ve kafe ile teraslar ekledi, Linbury Theatre adlı ikinci sahneyi güncelledi ve binayı kültürel olarak da daha çok kişiye açık kıldı. Nasıl gezilmeli? Pratik bilgiler. Bina gündüz saatlerinde kamusal alanlarıyla ziyaretçiye açıktır. Kafe, barlar ve mağaza, performans bileti olmadan da kullanılabilir.
Girişte güvenlik kontrolü bulunur. Kıyafet konusu aklınızı meşgul etmesin. Royal Opera House için resmi bir giyim zorunluluğu yoktur. İster şık, ister günlük, rahat olun, tek ricaları kıyafetin uygun ve saygılı olmasıdır. Performanslara geç kalanlar, ışıklar açılana kadar fuayede bekletilebilir. Bu kural hem sanatçılara hem izleyicilere saygının bir parçasıdır. Fotoğraf ve video çekimi performans sırasında yasaktır. Aralarda ve kamusal alanlarda görevli uyarılarını dikkate almak en doğrusudur. Şimdi ne görülmeli sorusuna sahici yanıtlar verelim. İlk durak, cam ve demirden zarif bir katedral gibi yükselen Paul Hamlyn Hall. Bu alan 19. yüzyılın Floral Hall'undan evrilmiştir. Demir işçiliği ve geniş kemerli cam yüzeyleriyle gün içinde ışığı yumuşak bir örtü gibi içeri alır. Bugün fuaye, restoran ve etkinlik alanı olarak kullanılır. Kubbenin altındaki barın etrafında yükselen ritim, temsil öncesi kentin nabzıyla buluşur. Ardından ana salonun kapısına yaklaşın. İçeri girdiğinizde kırmızı kadife, altın yaldızlı korkuluklar ve kubbenin ortasındaki zarif göbek gözünüzü yakalar. Sahne kemerinin üzerinde kraliyet arması ve perdenin ince işlemeleri, bu akşam bir tören var hissini verir. En üst kot olan amfitiyatrodan sahnenin derinliğini, koro düzenlerini ve balenin geometrisini okursunuz. Kimi müdavimler balede desenleri en iyi buradan izlediklerini söyler. İkinci sahne, Linbury Theatre. Bu esnek ikinci sahne, 2018 yenilemesiyle yeniden doğdu. Yaklaşık 400 kişilik, sıcak ahşap kaplamalı, ayarlanabilir, oturma düzenleri ve çağdaş akustik desteğiyle deneysel programların gözdesi. Royal Ballet ve Royal Opera'nın yeni eserleri, genç topluluklar, çağdaş dans ve özel projeler için pırlanta değerinde bir alan yaratır. Fuayesine Bow Street cam cephesinden yaya akışı görünür. Sahne arkası birazcık da şeffaflık tam da burada hissedilir. Kim yaptı, kimleri anmalı derseniz, geçmişte mimar Edward Middleton Barry'nin 19. yüzyıldaki katkısı bugünkü salonun temelini attı. Yakın dönemde ise Stanton Williams'ın yürüttüğü Open Up dönüşümü girişleri belirginleştirdi, kamusal alanları büyüttü, terasa yeni bir süreklilik kazandırdı. Ama isimlerden öte bir gerçek var. Handel'den günümüze uzanan bir gelenek bu binada nefes almaya devam ediyor. Kurumun rehber metinlerinde Handel'in Covent Garden ile bağlarının altı özel olarak çizilir. Ziyaretçi için ritim önerisi. Öğleden sonra binaya girin. Paul Hamlyn Hall'da kubbenin altında kısa bir kahve ile nefes toplayın. Mağazada opera dürbünlerine göz atın. İsteyenler için hatıra dürbünler satıldığını hatırlatayım. Vaktiniz uyuyorsa kısa bir behind the scenes turu yakalayın. Sahne makinelerinin, prova stüdyolarının ve kostüm dünyasının kapıları o günkü çalışma programına göre aralanır.
Bu turlar yaklaşık 1 saat 15 dakika sürer ve her biri farklı içerik sunabilir. Geç kalanlar alınmaz. Bu yüzden randevu saatine özen gösterin. Akşam bir temsil bileti eklediyseniz salona yarım saat önceden girin. Koltuğunuza oturup orkestra çukurundaki sessiz hazırlığı izlemek, bütün günün en güzel anlarından biridir. Ne yapılır? Başka neler var? Öğle saatlerinde zaman zaman ücretsiz kısa dinletiler ve halka açık etkinlikler düzenlenir. Live at Lunch gibi programlarda Paul Hamlyn Hall veya tarihi Crush Room canlı bir sahneye dönüşebilir. Kapasite doğrultusunda içeri alınır. Mimari meraklıları için Architecture Tour tadında temalı geziler de açılır. Bu turların açıklamalarında erişilebilirlik, yaş sınırı ve yürüyüş mesafeleri net yazılır. Ailenizle geliyorsanız, çocuklara uygun etkinlikler ve pazar günleri yapılan aile atölyeleri dönem dönem programda yer alır. Çocukların temsillere kabulü genel olarak 5 yaş ve üzeri içindir. Ayrıntılar her etkinliğin sayfasında belirtilir. Yanınıza ne alınmalı? Rahat tabanlı ayakkabı, küçük bir su şişesi, katmanlı giyim ve biletinizi dijital olarak hazır bulundurun. Fotoğraf makinenizle bina detaylarını çekebilirsiniz. Ancak performans sırasında kayıt yapmak yasaktır. Aralarda ve kamusal alanlarda görevlilerin yönlendirmesine uyun. Salon akustiğini en iyi duyacağınız yerlerden biri, üst kottaki amfitiyatrodur. Balede desenleri görmek için de bu açı çok sevilir. Sahneye yakın olayım derseniz, ana locanın düzleyici perspektifi ve büyük katmanların ortası tatlı bir dengedir. Ancak at nalı planlı salonlarda fazla yan koltuklarda görüş kısıtı yaşayabileceğinizi aklınızda tutun. Gelelim binanın duvarında, yüzeyinde görülecek özel ayrıntılara. Paul Hamlyn Hall'un dökme demir kolon başlıklarını ve cam panellerin geometrisini yakından izleyin. Endüstriyel zarafet nasıl olur, ders verir. Ana salonun tavan göbeğinde yer alan kabartmalar ve aydınlatma halkalarını, sahne kemerindeki armayı ve kırmızı kadife perdenin altın saçaklarını dikkatle okuyun. Her biri sahnenin ön konuşmasıdır. Crush Room'un aynaları, kadehlerin tınısıyla birlikte geçmiş baloların hayalini taşır. Burada yapılan öğle resitalleri, mekanla müziğin nasıl birbirini parlatabildiğini gösterir. Ne zaman, ne kadar kalabalık, cuma ve cumartesi akşamları popüler yapımlarda fuaye hareketlidir. Kalabalıktan kaçmak için hafta içi temsilleri veya sezonun ilk haftaları iyi seçimdir. Gündüz mimari fotoğrafı için parlak ama yumuşak ışığı yakalamak isterseniz, bulutlu bir Londra günü harika iş çıkarır. Cam kubbe parlama yapmaz, demir desenler net görünür. Akşam mavi saatte Bow Street cephesinden içeri süzülen sarı ışık, cam yüzeylerde iki kat etkili olur. Efsaneler ve küçük ritüeller. Crush Room'da sahneye çıkmadan önce bir dakikalık tam sessizlik yapanın akşamı uğurlu geçer diyenler vardır.
Paul Hamlyn Hall'da kubbenin ortasına gelip 3 adım sola, 3 adım sağa yürüyüp kafanızı kaldırırsanız, camın deseninde gizli bir çiçek motifi keşfedeceğinize inanılır. Ana salonda perde açılmadan hemen önce, orkestranın ilk akordunda dilek tutanların, gecenin sonunda sahneden yürüyerek çıkan müzikle kendini daha çok hatırladığı söylenir. Bilimsel kanıt yok, tebessüm garantisi var. Kimler için uygun? Herkes için. Çocuklarla gelenler için gündüz atölyeleri ve uygun temsiller güzel bir başlangıçtır. Erişilebilirlik ihtiyaçları olan ziyaretçiler için asansörler, step-free girişler ve görevli yönlendirmeleri mevcuttur. Uzun süre ayakta durması zor olanlar, turlarda dinlenme aralarını önceden sormalı. Temalı turların erişim notlarında bu ayrıntılar açıkça yazar. Romantik bir akşam arayanlar, arada terasa çıkıp Covent Garden'a bakan ışıkları izlesin. Tarih meraklıları, Handel'den günümüze uzanan çizgiyi bir akşamda duyar. İlk kez gelenler içinse en değerli cümle şudur: Bu bina, yüksek kültür denilen şeyi gündelik hayatın diliyle anlatmayı sever. Neden görülmeli? Çünkü Royal Opera House yalnızca bir sahne değil. Yaratıcılığın prova edildiği, işçiliğin görünür olduğu, kamusal hayatla sanatın yan yana durduğu bir ev. İçeri adım attığınızda kendi ritminizle buluşursunuz. Kimi zaman bir aryada iç sesinizi duyarsınız, kimi zaman bir balede zamana çizilmiş bir geometrinin içine girersiniz. Şehirle aranızda sessiz bir anlaşma yapılır. Kapanışa gelirken küçük bir davet. Bir akşam programı seçin. Kapıdan içeri girince önce yukarı bakın. Sonra gözlerinizi kapatıp orkestranın ilk akordunu bekleyin. O ilk sesle birlikte şu soruyu sorun: Ben bugün burada ne hissetmek istiyorum? Cevabı sahne verecek. Bu şehre ait daha fazla görülecek yer, skipguide.com'daki haritada yer alıyor. Haritaya erişmek için QR kodunu tarayın ya da açıklamadaki bağlantıya tıklayın.